Bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan onu da tutturaydım bari. Bu videoyu sizden 3000 like üstü bekliyoruz. Neden? Çünkü 3000 like üstünde yeni bir bölüm geliyor. 3000 like olmadan yeni bölüm gelmiyor efendim. Lafı fazla atmayalım. Hadi raftımıza geçiş yapalım. Şimdi canlar, ada bayağı bir değişti. Aradan bayağı bir zaman geçti.
Çok değişti.
Evet, öncelikle şu araları kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra biliyorsunuz UCM'i geçen bölüm şöyle bir kazma çıkartmıştı. Ve ben buna enchant bastım. Servet, kırılmazlık, verimlilik, tamir. Buna da ganimet 3, keskinlik ve süpürücü kenar bastım. Yani öyle böyle değil. Ve topladığım madenleri göstereyim mi Hüseyin?
Göster bakayım.
Gel gel. Bu. Azıcık maden yaptım. Video arkası maden.
Yani sadece redstone toplamış.
<laughs> Bayağı bir redstone topladım. Redstone da zaten hiçbir işimize yaramayacak. Ticarette kullanacağız büyük. Onun dışında köyleri üst kata taşıdım. Burada gördüğünüz gibi bunlarla ticaret yapıyoruz. Çok şanslıyız ki hala bunların şu efektleri gitmedi. Şimdi bugün ne yapacağız? Birkaç tane planım var ama önce Yusuf Emir, biraz moralim bozulacak ama elimizdeki elmasların çoğu gidecek. Bak şimdi ne yapıyorum?
Görüşürüz.
İyi bak.
Görüşürüz.
Vurma dur. Bak geliyor.
Ne geleği?
Bu.
O ne la?
Otur bakayım. Ne kadar canın gitti?
Yani şu an iki ya yarım kalp gidiyor saniyede.
Çok güzel ki üstte o kadar büyük bir zırh olmasına rağmen. Bence mob farmı için kamp ateşi koymak yerine canlar, hani kamp ateşi bir de hoşuma giden bir dekorasyon değil.
Ne için o? Aa.
Bir de buna bir vagon ayarlamamız lazım.
Oğlum bu ne?
Ne oldu?
Ha, bunu büyük sen koydun bu yayı.
Evet, ben koymuş olma ihtimalim yüksek. Şimdi canlar, ben hiçbir zaman masraftan kaçınan bir adam değilim. Deli gibi demirim var. Onun için zerre de umurumda değil harcadıklarım. Şimdi Yusuf Emir, şöyle bir sıkıntımız var. Şunları bir öldürelim. Bir çıkarayım bir dakika. Bunun altına ayarlayacağım. Şimdi canlar, şuraya şöyle hunili vagonlarımızı. Hunili vagon.
Bu neydi vagon?
Sadece vagon değil. Hunili vagonlarımızı koyacağız. Şöyle. Yapımlarını hemen şöyle üretelim. İki tane yetiyor ama canlar, ben ne kadar doldurabiliyorsam o kadar dolduracağım. <laughs> Bir rahat durun.
Ha ölüyor, ölüyor direkt.
Bir rahat durun be oğlum. Buraya şöyle diamond spike'larım ben. Anam öyle koyma. Ah! Tamam dur. Şimdi şuraları kırabilirim artık. Şöyle bir görüntü. Hop öldü. Tertemiz.
Demir ne alakalı?
Şunları bir toplayalım. Şunları bir kıralım. Benim envanterim çok gereksiz dolu. Benim bir huni yapmam gerekiyor bu arada.
Ses geleyim mi? Aha.
Geliyor geliyor. Barutu at. Çürüketi at. Benim bir tane daha huni yapmam lazım. Huni eksiğimiz var.
Evet, bu hunileri bağlaman lazım, orada kalıyor.
Evet, orada kalıyor. Şimdi huni demir. Benim var zaten, odun yok. Heh, gel bakayım. Orada sandık vardı bu arada, gördüm. Ama kullanmayacağım. Neden? Sorgulamayın.
Bol bol huni yapalım. 6 tane huni. Şimdi bir üstten bir alttan desek yaklaşık 6 tane 4 tane yeter ya. Şöyle gene yapacağım. Buna şöyle rayları bağlayacağım. Bir tane buraya koyacağım. Yeter mi bir tane? Bir tane yetmiyor ya. Bir tane daha hunili vagon koymam lazım.
Koy.
Hüseyin mükemmel bir yöntem geldi.
Ne geldi?
Suyla yönlendireceğiz şeyleri. Hatta hemen şuradan. Bent var mı? Yok, bent yok, tamam. Hemen şuradan bir kova su yapalım. Gel bayım. Şimdi bunu suyla yönlendireceğim. O ne ya? Bir şey yüzüyor. Yani benim attıklarım, tamam. Şimdi şunu şöyle yönlendirirsem. Evet. <laughs>
Oldu mu?
Hayır. Aklıma bir şey takıldı ama. Acaba çok saçma bir deneme yanılma yolu olacak. Bunu böyle bağlasam içindekileri direkt toplar mı bu? Hani biliyor musun, zerre ihtimal vermiyorum. Bak o kadar netim. Ama denemek de istiyorum. Yaratıklar spawn olmayı kesti bu arada. Topluyormuş. <laughs> Yarım saat.
Oğlum niye kaplumbağa kafasında et tutuyor? Ne oluyor oğlum?
Ne oldu?
Kaplumbağa şeyi şu an elinde et tutuyor.
Tıklamışsındır oğlum.
Yo.
<laughs> Yusuf Emre gel bakayım şimdi.
Allah. Şeyleri bırakayım da.
Canlar yaptık. Şu an otomatik olarak hem bu sandığa dolduruluyor hem de experience'ları geliyor ki bu çok mükemmel. Hatta şu experience bakayım. Sorting machine. Ya bu sorting, tamam, bu bizim ilgimizi çekecek bir şey değil. Bak öldü, içine düştü, experience da burada canlar. Gram uğraşmıyoruz. Gram. Şimdi bu bölüm başka ne yapacağız? Spike'ı yaptık. Kaplumbağa spawn edecektik bu bölüm.
Ben kendim altın avuç yaptım.
Ya afiyet olsun. İstersen Hüseyin o mob farm'ın olduğu yere bir bak. Bence oldu. Herhangi bir sıkıntı yok gibi hissediyorum ben.
İyi, iyi duruyor.
Temiz temiz çalışıyor. Bu arada sen varil bulunca kesinlikle al. Yani variller bizim ihtiyacımızda daha çok yarayacak şimdi. Çünkü kaplumbağa spawn edeceğiz. Evet, nasıl elde edeceğiz? Hemen o kısma bir gelelim. Şimdi canlar, kaplumbağa esansı, zümrüt blok ki bende zümrüt bayağı bir dolu bizde canlar. Şöyle sürüsüne bereket, hop bir tane yaptık. Ondan sonra gerekenler. Blessed Pearl ki bunun için 8 tane inciye ihtiyacımız var. Herhangi bir şekilde Hüseyin varil bulursan almayı dediğim gibi unutma.
Ben o yüzden buralarda takılıyorum ya. Varil.
Ben hemen bakayım canlar, belki gözden kaçan bir pearl'ümüz mörlümüz vardır. Ben buraya koymuşumdur. 4 tane burada pearl'ümüz var. Şu kabukları alayım çünkü bunları kullanacağız. Normal kaplumbağa kabuklarını alayım. Onun dışında oyster. Gel bakalım. Oyster'ı gene çevireceğiz. Her zamanki gibi.
Bu bunun için atıyorum ve tık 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 atıyor. Evet, 4 tane oyster'ımız da oldu. Şimdi şuradan bir tane Empty Pearl yapıyorum. Ve bunu bakın şöyle bir şey yapacağız. Çevirmem gerekiyor. Buna çevirmem için bize 4 tane gene pearl lazım. İnci de benim kaplumbağa kabuğunu yükseltmem gerekiyor. Bunun için ne yapıyorum? Aşağı iniyorum. Katman kayası kırıyorum. Evet. Mükemmel bir işçilikle.
Oğlum bu ne la?
Ne geldi?
Driftwood log ve ne alaka bu? Oğlum bana arada tamam bak. Mesela bunu tutuyorum ya, yanına bunu veriyor.
O ne be?
Yani bak bu mesela bir şey düşüyor, yanına bunu veriyor.
Delme
Barrel bu arada.
Oo, evet, bir tane daha.
Bir tane geldi.
Yusemir. Bu arada sana bak çok güzel bir şey yapayım maden inmeden önce. Canlar, yeni eklediğimiz modlarla beraber artık pakette mükemmel ötesi bazı şeyler yapabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi şu an yapacağım şey. Hüseyin'i görünce ağzı açık kalacak. Ama Hüseyin sakın bir salaklık yapıp içine değerli bir şey koyma.
Kesiliyorum.
Ha peki. <laughs> Sen kesil orada. Bu.
Ne?
Çöp kutusu. İçine
Oğlum kendini yaptı.
evet kendim yaptım, ayıp oluyor. İçine koyduğun şeyleri çöpe atar. Bak ne attıysan çöp atıyor.
Bir şey değil mi? Sonunda ya.
Evet, bir çöp kovası lazımdı.
Yani deniz oldu çünkü çöp kovası da.
<laughs> Ay, dur şuradan aşağı atlayalım. Evet geldim. Sen ver bakayım bana. Hop, bir katman kayası. Tamam, ben bunları toplayacağım şimdi. 4 tane katman kayası toplayacağım ben buradan. Şimdi canlar 4 tane katman kayamız ve 4 tane de kaplumbağa pulumuz var. Bunları bir çevirelim artık şöyle. Evet. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Sen de gel. Çok güzel. 4 tane kaplumbağa pulu. Bununla canlar kaplumbağa zırhı yapabiliyoruz. Çok güzel. Ama hiçbir işime yaramaz. Onun dışında <laughs> bize
Harika. Aslında kaskım kırılacak. Bu kasktan yapsam bir tane daha iyi olur.
yok, o kaplumbağa kaskı değil, farklı bir kaplumbağa kaskı. Senin ilk başta kullandığımız değil.
He. Ya ama onu yapsan iyi olur. Çünkü yok, kırılacak birazdan.
Evet, hatta ben değiştirdim ya, magma şeye geçtim. Zırhına geçtim. İşte denizdeki yaratıkları kim öldürdü?
Denizdeki yaratık.
Aa! Ne yapıyorsun lan?
Ne oluyor oğlum?
Denizde katliam yaptı bir tane manyak. Tüm balıkları öldürmüş ya. Aa canlar bakın bunu Yusuf Emir. Böyle yengeç görürsen parlayan renkte onları kesinlikle öldür. Çünkü canlar bunun içinden şu çıkıyor. Kullanacağız ileride, şimdi değil.
Hocam bir tane daha Kıyıstır geldi.
Oyster mı geldi?
Evet, Kıyıstır.
Bu arada kaplumbağaların olduğu yerde zombi spawn oluyormuş. Onu biraz onu ışıklandırmamız gerekecek. Bir incimiz daha. Şimdi iki tane bu kaplumbağa pulundan atıyorum. İki tane bu inciden atıyorum. Ve evet. Sonunda Turtle Blessing. Bunu ne yapacağız? Bunu şuna çevireceğiz canlar.
Bunu yapmak cidden adada çok zorladı bizi bugüne kadar ama rahatız. Şimdi o aşamalara devam ederken tabi boş gezeni kimse sevmez. Ne yapıyoruz şunları? Bunları nasıl elde ettim? Canlar şimdi denizde böyle gezerken Yusufçuğa benzeyen böyle kendi kendine şişen bir balık var Yusuf Emir.
Oğlum o Yusufçuk mu la?
Pufferfish değil, farklı bir balık bu. Ben bölümlerde gördüm. Böyle yaklaştığın zaman ya da vurduğun zaman şişiyor. Denizin içine girmediysen çok görme ihtimali düşük. O yaratığı ben yakaladım. Şu anda göstermeye çalışmayacağım, canlar, bulamadım. Bunu yakaladım. Ve şuna, ha bak şu canlar şu. Bunlar geliyor. Peki bu ne? Bize şu an ne gerekiyor? Experience. Biliyorsunuz yengecin kutsaması diye bir tane de enchant var. Şunları bir alayım. Oo işte burada güzel bir experience birikiyor ha.
Orada iyi birikiyor ya.
Ben sevdim bu arada. Çok güzel çalışıyor farm. Peki bunları ne yapacağım? Şimdi cana bunun için biz crusher yapacağız. Şimdi diyeceksin abi sen de ondan buna atlıyorsun ya. Ama şöyle bir şey var.
Neptün'ün, Neptün'ün.
Adam adam.
Aç bakayım.
Oğlum buraya koyma işte. Aa, Neptün botu. Ben diğer Neptün malzemelerini ısıttım.
En sevdiğim. Aa bak. Oğlum bak balık geldi ama rastgele bir anda bana iki tane şey attı.
Oğlum ne şikayet ediyorsun işte, ne güzel.
Kitap. Hayır ama niye öyle, çok garip. Yani normalde balık geliyor, bir anda kitap veriyor bana.
Adama oyun ganimet ganimet böyle şeyler veriyor adam ondan. Hayır bak şu bak şu balık. Bak aşağıda yengeçler var, görüyor musun? Bak 3 tane. Bak.
Şunlar mı?
Evet bunlar değerli yengeç. Hop. Aa suyun altına geldi Phantom.
Lan ne alaka?
He? He? Kafana kafana vururum. Balyozla. <laughs>
Balyoz lan.
Şimdi canlar şuradan bir tane crab counter yapacağız.
Aa tek yemedi.
Cruncher. Bunun için 4 tane odun. Herhangi bir odun değil mi? Cehennem odun değil illa. Yok. 4 tane odun. 4 tane taş. 4 tanecik taş alalım. 4 tanecik odun ama odun şu mu ya? Şundan yapılıyor mu? 4 tanesi birleşince niye 3 tane veriyorsun oğlum? Bir tane demir alayım. Şundan da 2 tanesini bırakacağım ya. Envanterde gereksiz yer kaplıyor. Ve bu. Bu ne işe yarıyor? Canlar bunları değerli mücevherlere çevirebiliyoruz. 10 tane bu.
Oğlum bu ses buradan mı geliyor? Ay çok kötü ses geliyor.
Harbi diyorum duymadım bu arada, biliyor musun?
Oğlum oradan geliyor, çok garip bir ses geliyor, ne ya?
Şimdi bir dakika. Bizde bir tane renk eksik. Ha turuncu. O da burada. Ve tamam. Demir bak. Elinde neler var. Bak şimdi bak. Çalışma masası nerede? Heh. Canlar bundan şu yapılıyor. Bundan da şunu yapmak istiyorum. Aa bir dakika yanlış yaptım. Ha bu tamam doğru yaptım.
Oğlum bu Phantom'lar niye bu kadar çok?
Uyumamız lazım. Oğlum ben kaç gündür uyanığım. Uyumamız lazım, gel uyuyalım. Onları indireceksin, yenisi çıkacak. Şimdi Hüseyin bak elimde benim şöyle bir şey var. Bunu bir kitaba basmamız lazım.
Ne oluyor basınca?
Gel göstereceğim.
Basmış oluyoruz.
Göstereceğim. Hop. Tık tık. Şöyle. Aa niye olmadı? Ha, crunching de yapıyormuşuz.
Şunun içine şöyle atıyorum. Yengecin kutsaması. Yengecin merhameti. Gel bakayım Hüseyin, bunu kılıcına basacağız senin.
Hangi kılıca? Bu senin looting'e mi yoksa benim Legendary Blade'e mi?
Senin her zaman kullandığın kılıç hangisiyse o. Al bunu bas ona.
Bu. Ne oluyor şimdi?
Al bunu. Artık yaratıklardan daha fazla experience düşecek. Aa, buna basamıyorum. Hüseyin buna basamıyorum. Al bakalım. Artık yaratıklardan daha fazla experience düşecek. Bunu üretmek istedim canlar. İşimize yarar mı yaramaz mı bilemem. Ama güzel bir enchant.
Yani çok yarar.
Bulunsun. Bak bulunsun. Bulunmasının bir zararı yok. Bir de Yusuf Emir bir aksesuar yapalım. Bu arada hiç varil çıkmadı mı ya?
O bir tane dedim ya, şu en sağdakinde bir tane kıystır var.
Ben de bakıyorum yana da. Şimdi bir de canlar bu mücevherleri, değerli mücevherler. Bu bölüm bayağı mücevherle uğraştık. Şu mücevherleri ben şimdi Yusuf Emir bir aksesuar yapacağım bize.
Yap bakalım.
Bir kolye yapayım ben bize ya. Hangisinden istersin, hangi madenden? Şimdi bak renkleri söylüyorum. İki renk kalmış elimde zaten.
Oğlum elmasla yap mı? Yap işte bana. Ben elmas yok.
Yok, ondan yapmayacağım. Bir mavi bir kırmızı. Seç.
Oha. Mavi değil kırmızı.
Mavi mi? Kırmızı. Tamam, sana kırmızıdan yapıyorum. Kendime maviden yapıyorum. Şimdi Yusuf Emir mavi istemişti. Şöyle koyalım. Bir tane kırmızı. Bir tane de mavi. Sen ne istemiştin? Saniye beyefendi. Bunu şunun içine geri atalım da. Bunlar değerli. Bunlar lazım. Al bakalım.
Patatesin çekirdeği kırmızı.
Kırmızı kırmızı.
Bunu nasıl takacağım?
Bunu göğüslük niyetine takıyorsun. Mesela ne bağlarsın? Patlama koruması bağlarsın. Ateş koruması bağlarsın. Hani güzel gözükmüyorsa üstündeki zırh çok güzel.
Oğlum şeye döndüm la. Doctor Strange.
He? Ben onun için zaten bunları yaptım. Çok havalı gözüküyorlar. Diğer Neptü'yüm zırhımı da bunun içine geri koyayım. Artık zırh kullanmıyoruz canlar. Zaten adadayız. Yaratık geldiği zaman artık apar topar eve kaçar.
<laughs> Portable evet.
<laughs> Apar topar eve kaçıp ayarlarız onları.
Erkekliğin %55'i kaçmaktır. Oğlum bunlardan şey gelmiyor ya.
Ne gelmiyor?
Aa, dediğim anda basic case geldi. Açalım.
Aç bakalım. Görüyorum ben buradan.
Bu ne oğlum? Ne kadar kötü.
O ne? Çapa mı o?
Çapa geldi la.
Ay yok. Bu jackhammer. Çekiç bu.
Daha da kötü.
Canlar bu bölüm değil ama bir dahaki bölüm bir yere gideceğiz. Onun için ufak ufak çalışmalara başlayabiliriz. Adaya bir tane blaze spawn edeceğiz Hüseyin şimdi. Bunun için bize 4 tane blaze powder lazım.
Duruyor muyuz?
Gel bakayım. Yo.
Beryl.
Evet. Ah, harbi mi?
Hemen bakalım.
2 tane çıksın. Bir tane.
Anlık.
Kaplumbağa spawn etmek için son bir tane canlar. Şunu atalım. Bunu da atalım.
Ve tamam. Bunu ben temizleyemiyor muyum ya? Yok, temizlenmiyormuş bu. Bunları Hüseyin kır da böyle yerde despawn olsunlar bunlar ya. Şimdi bize canlar bir adet barrel lazım. Bunun için şu taş barrel'lardan yapacağım. O taş barrel'lar şöyle 6 tane bundan lazım. Bir tane de taş basamak lazım. Taş basamağımızı alalım. Hemen şunu üretelim. Hüseyin cehennemden bana bir lav kovası getirebilir misin? Al şunu. Evde kova var. Kovadan evden getirsin. Bir tane lav kovası Hüseyin lazım bize. Bunu bir yere kapatmam gerekiyor ama canlar. Spawn olursa bütün adayı yakma ihtimali var. Ya da Hüseyin biraz risk alabiliriz.
Ne gibi risk?
En fazla ne kadar yakabilir deyip umursamadan da takılabiliriz.
Şimdi risk yüzdesi %50. Bu çok yüksek.
Yani alınabilecek bir risk değil.
Alınabilecek bir risk değil yani.
Ama oğlum adam ilk defa lav kovası aldı eline. Ben riske atacağım.
Oğlum bak illa öldüreyim mi seni paşam?
Işık taşı varsa Hüseyin, ışık taşı da getirsene.
Diğeri kaçtı. Şu domuzlar bana saldırdı. Birini öldürünce diğeri kaçtı.
<laughs> Hüseyin ışık taşı getir bir de bize sana zahmet. Bizim adada kil vardı sanki. Kil gördüm değil mi? Ben yanlış görmedim.
Vardı oğlum, ben de hatırlıyorum bu arada.
Evet, 6 tane kil var. Cana bunu çoğaltabiliyoruz. Şöyle tabii ki de kaplumbağa moduyla gene. Gene kaplumbağa modu. Hop 10 tane. Gel bakalım. Şimdi şunları bir takalım. Son oyster'ımız da geldi Yusuf Emir.
Gelsene oğlum şuraya, atmayayım onları.
Evet. Işık taşları artı lav. Evet. Ben de ilk defa almışım. Yay. Nether var toplamadık mı cehennemden?
Nedir var dediğin ne? Ha şu şey mi? Kırmızı böyle tohum.
Evet, ben onu topladım diye hatırlıyorum. Hatta lazım olur demiştim ben ona.
Hatırlamıyorum ki. Toplamış olman lazım.
Evet, göremiyorum ama ya.
<laughs> Yoksa gidip onu da mı bulayım?
Onu alamayız geri. O kadar yolu ben bir daha çekemem. Çok uzaktı oradaki Nether Fortress. Heh, burada. Tamam. Şimdi canlar. Bir tane porselen bebek yapacağız ama bunun için ben zümrüt harcayacağım. Elmas harcamayacağım kesinlikle. Bir tane de redstone gerekiyor. Şimdi şunu yapıyoruz bakın. Önce şunu yapıyorum. Sonra bunu yapıyorum. Yusuf Emir. Bu şerefi sana vermek istiyorum. Heh, al bakayım. Bunu şunun içine sağ tıkla. Çok güzel bir ana tanıklık edeceksiniz. Adamıza blaze spawn edeceğiz. <laughs> Öldürme sakın bak, döverim seni. <laughs> Yapana kadar anam ağladı. Tamam. <laughs>
Ya öldürecektim.
Çalış bakalım sen burada. Blaze'i şimdi böyle çok güzel temizliyoruz. Hazır oyster'ımız da gelmiş. O zaman kaplumbağa da spawn edebiliriz. Hüseyin bir tane lasso craft etsene. Sen bir lasso craft et. Bu da geldi. Şimdi bunu hemen. Şuna artık ihtiyacımız yok. Bunu kullanmayız ama gene burada dursun. Bir tane inci, 4 tane Turtle Blessing. Blessed Turtle. Bu. Bu. Ben aşağı gidiyorum, gene topluyorum katman kayısı.
Gayış var mı ya?
Alet can en sol alttakinde var.
Şimdi canlar. Sonunda Yusuf Emir, gel bakalım. Bir adet kaplumbağa esansı. Bir daha craft'ta yanlış olmasın ha. Geliyor.
Gelsin bakalım.
Bir dakika, kaplumbağa esansı. Kaplumbağa esansı. Geliyor. Böyle spawn olması gerekiyordu. Ben mi yanlış düşünüyorum?
İnşallah.
Şimdi bir dakika. Bunu koydum. Bu, bu ve bu. Şöyle, şöyle, şöyle. Şu an çalışıyor. Aha! Yavru geldi!
Oy tipe bak.
Sonunda adaya yavru.
Öl!
Hayır! Bir az daha ağzımı bozuyordum ha. Ne diyeceğimi şaşırdım senin yüzünden.
<laughs>
<laughs> Lassoyu ver, lassoyu. Kaplumbağa canlar uzun uğraşlar sonucunda elde ettik. Bu da ne demek? Artık çok rahat bir şekilde bu modun ve kaplumbağa zırhı yapacağız.
Artık kaplumbağamız var.
Daha güzel şeyler yapacağız. Evet, sonunda var. Ah canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Bayağı dolu dolu bir video oldu ya. Her şeyle uğraştık çünkü ya. Öyle böyle değil.
Her şey var bu videoda, her şey.
Her şeyle uğraştık. O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.